Çocuklar merhaba. Seni bir tanıyayım bakalım. İsim?
Ayşe Reyhan.
Ayşe Reyhan. Ne yapıyorsun Ayşe?
Reyhan.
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 Hı hı.
Peki ne yapıyorsun Ayşe'ciğim burada?
Kodlama yapıyoruz.
Kodlama yapıyorsunuz. Kaç gün geliyorsun buraya? Böyle ders görmeye?
Her cuma.
Her cuma geliyorsun. Beğeniyor musun burayı?
Evet, çok güzel bura.
Böyle arkadaşlar, yeni yeni arkadaşlar ediniyorsun.
Evet.
Peki öğretmenlerinden memnun musun?
Evet.
Çok mu?
Evet, çok güzeller.
Çok mu güzeller?
Hep birlikte her şeyi yapıyoruz kodlamada.
Öyle mi? Peki, peki, peki. Gel bakalım delikanlı. Gel bakalım. Bana bu kabadayı gibi böyle duruş falan yani neyi bu? Seni bir tanıyayım bakalım.
Erdem.
Erdem, soy isim?
Toraman.
Toraman. Vay, vay çok güzel bir soy isimmiş. Peki sen ne yapıyorsun burada?
Alga dijital yapıyoruz.
Dijital yapıyorsun.
Aynen.
Memnun musun?
Memnunum.
Ciddi mi söylüyorsun?
Evet.
Öğretmenlerini seviyor musun?
Evet.
Ne kadar?
Çok. En çok Burhan abiyi seviyorum.
Büyüyün... Bak, büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Büyüyünce doktor olmayı düşünüyorum.
Doktor olmayı düşünüyorsun. Peki şöyle hanım kızları bir konuşturalım. Şurada bir dünya güzeli bir kız varmış. Bak, bak, bak. Peki bu hanım kızın isim soy isim?
Hatice Rana Eskalan.
Hatice Rana Eskalen. Peki Hatice'ciğim, e, sen beğeniyor musun buradaki bu çalışmaları?
Evet.
Sen büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Evet. Doktor.
Sen de mi doktor olmak istiyorsun? Maşallah. Kaç kardeşsin?
Üç.
Üç kardeşsin. Peki, başarılar. Evet, şimdi bir başka bir sınıfa geldik. Ee, şu an şöyle bir geçeyim ben. Şurada bir küçük adam var ama küçük ama kendisi de çok büyük gibi duruyor. Şöyle bir yanına gelin bakalım. Şöyle bir yanına gelin bakalım. Arkadaş seni bir tanıyalım ya. İsim soy isim.
İsmail Efe Türkmen.
Anlamadım.
İsmail Efe Türkmen.
İsmail Efe Türkmen. İsmailciğim, e, ne yapıyorsun burada, anlatır mısın?
İngilizceleri öğreniyorum.
İngilizce öğreniyorsun.
Evet.
Ciddi misin?
Evet.
Peki kimleri seviyorsun burada? Hangi öğretmenlerini seviyorsun?
Hmm.
Ha.
Erkek öğretmenleri seviyorum.
Hepsini seviyor musun?
Evet.
Arkadaşlarını?
Evet.
Peki e, Karabekmez, senin adın ne?
Ecrin Kahraman.
Anlamadım.
Ecrin Kahraman.
Ecrin. Peki Ecrin, benim torunumun ismi de Ecrin. Bak hep e, çok güzel bir isim. Sen ne yapıyorsun burada?
İngilizceleri öğreniyorum.
İngilizce öğreniyorsun. Bir İngilizce mesela bir şey söyle bakalım.
Evet.
What is your name? Heh. Heh.
My name is Ecrin.
Vay vay vay. <laughs> Peki büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Doktor.
Doktor. Ya sayın seyirciler, buradaki öğrencilerin de hepsi doktor olmak istiyor. Sema Hanım ya ne bu böyle ya? Maşallah ama. Peki hanım kız, seni bir tanıyalım.
Hatice Zeren Taşatmaz.
Hatice'ciğim sen ne yapıyorsun burada? Sen de mi İngilizce öğreniyorsun?
Evet.
Beğeniyor musun burada ders çalışmayı?
Evet.
Arkadaşlarını seviyor musun?
Evet.
Öğretmenlerini?
Evet.
Hiç kavga ettiğin oluyor mu? Hiç yok. Peki kaç kardeşiz?
Tek.
Tek misin? Yani evde hiç kavga edeceğin kardeşin yok mu?
Yok, çok rahatım o yüzden.
Aa, delikanlı.
Benim adım Turan Erdem.
Peki büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Polis.
Polis. Çok güzel. Çok güzel. Bir tane çıktı yani.
Ben, ben de jandarma.
Sen de jandarma.
Aa. Ben de polis.
Vay. Sen de mi polis olmak istiyorsun?
Ben hemşire olmak.
Peki çocuklar, hepinize başarılar. Evet, şimdi sayın seyirciler başka bir sınıfa giriyoruz. Ee, birbirinden güzel, dünya tatlısı bir çocuk topluluğu. Merhaba. Vay vay maşallah, kızlı erkekli, hocalar da tabii burada. Bir karşılıklı oturmuşsunuz yani eşler leplik mi oynuyorsunuz?
Evet.
Öyle mi?
Evet, gruplara dahil oldum.
Ciddi mi söylüyorsun? Eşler leplik.
Hayır, onu
Yani biliyor musunuz bu oyunu? Bilmiyorsunuz. Çocuklar ne yapıyoruz burada?
Oyun oynuyor.
Ne tür oyun oynuyoruz?
Her şey.
Her
Her şey. Mesela
Ee,
mesela bir, bir şey söyleyin veya gösterin. Heh.
Ee, mesela abi sesli kelime veya sessiz kelime söylüyor.
Hı. Heh.
Onda e, şey e, böyle bir şey su diyor, bize su sesi çıkartıyoruz. Öyle bir şey.
Peki sizi bir tanıyalım.
Merhaba, benim adım Hilal. Burada gönüllüyüm. Öğrencilerle birlikteyiz, çok eğleniyoruz. Onlara bir şey katmaya çalışıyoruz ve onlardan da bir şey alıyoruz aynı zamanda.
Ee, üniversite öğrencisiniz.
Evet, üniversite birinci sınıftayım.
Memleket?
Memleket Orduluyum.
Ay, peki bu gönüllülük e, olayını duydunuz mu? Müracaat ettiniz.
Evet. Hı hı, evet. Eee, zaten buraya gelen herkes kabul ediliyor.
Peki. Herkes kabul ediyor.
Yani kapımız herkese açık.
Herkes açık. Çok güzel. Peki karşıda da bir hoca hanım diyelim artık biz. O da öğrencidir tabii, üniversite öğrencisi değil mi?
Evet. Evet.
Sizi bir tanıyalım.
Ee, ben Bihruze Okur, P D R birinci sınıf öğrencisiyim. Mersin'den geldim ben de.
Peki kaç tane böyle gönüllü tam sayı söyleyebilir misiniz sizin gibi? Yani elli, yüz, yüz elli civarı.
Evet, yüz elli kişiyiz ve gerçekten yani daha da istek geliyor. Mesela benim arkadaşlarım, benden öğrenenler, daha gelecek olanlar var. Temel gönüllü eğitimimiz olacak yani tekrardan. Ve cidden çok güzel bir ortam. Bu şansı kimsenin kaçırmaması lazım yani.
Peki buradan Yetkililere e, vakıf adına ne söylemek istersiniz?
Evet.
Bu çocukların geleceği adına ne söylemek istersiniz?
Ben Hı hı.
Ne talepte bulunmak istersiniz?
Ya şunu söyleyebilirim. Mersin'den geliyorum. Mersin'de de TEGV var. Bize daha bir iyi bir alan verilmeli. Yani çünkü çocuklar için gerçekten belirli bir gönüllülüğümüz esas, evet, ama biz de bir sorumluluk alıp bir çaba, bir çaba içerisindeyiz yani. Daha iyi bir yeri hak ettiklerini, daha iyi oynama alanı olmaları gerektiğine inanıyorum. Gönüllüler de yani daha şevkle geliyoruz buraya, evet, ama biz de daha mutlu geliriz. Ya çocuklar buradan çok daha güzel bir yeri hak ediyor. Bundan eminim yani.
Evet sayın seyirciler, gerçekten de ben ilk defa vakıf oldum. Böyle bir vakfın Kahramanmaraş'ta yıllardır e, hizmet, bu çocuklara hizmet verdiğine. Tabii buradan Sayın Valime, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanıma, ilçe belediye başkanlarıma, siyasetçilere, milletvekillerine sesleniyoruz. Birbirinden güzel, birbirinden böyle can tatlısı çocukların gelişimi e, ve bir şeyler öğrenmesi adına e, yapılan bir işlem. Tabii böyle üniversite öğrencilerinin de e, gönüllü olarak gelmeleri, eğitim vermeleri, çocuklarla beraber olmaları gerçekten takdire şayan. E, küçük yer, e, böyle bir vakfın Kahramanmaraş'ta gerçekten çok güzel böyle bir hizmet verebilecek bir yerin olması lazım. E, yetkililerle tabii birazdan vakfın yetkilileriyle görüşeceğiz. E, onların da talep, taleplerini sizlere duyuracağız. Bakalım artık, başarılar diliyorum sizlere.
Teşekkür ederiz.
Peki, ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Evet, Kanal Maraş izleyicileri, bugün e,
Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı.
Türkiye Eğitim Kurumları e, Vakfı'nın temsilcilerinin bulunduğu bir yere geldik. Tabii kaç yıldır, hemen hemen takriben yirmi yıldır görev yapıyorlarmış burada, bu Kahramanmaraş'ta. Ben de bilmiyordum. Tüm Kahramanmaraş'ın bilmediği gibi. Önce e, yönetim
Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı Kahramanmaraş yöneticisiyim ben.
yöneticisi, bir önce bir tanıyalım sizi.
İsmim Sema Altıntaş. Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı Kahramanmaraş yöneticisiyim. on yıldan bu yana Kahramanmaraş'ta yöneticilik yapıyorum. iki bin üçten bu yana da gönüllüydüm. Çok gönüllü olunca bizi profesyonel olarak bu tarafta çalışmaya başlattı arkadaşlar. Ee, şöyle, ben buraya Kahramanmaraşlıyım diye geldim aslında. Çalışmaya başladık.
Aslen Kahramanmaraş'tayız değil mi?
Aslen Kahramanmaraşlıyım. Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı yirmi üç Ocak bin dokuz yüz doksan beşte Suna Kıraç tarafından kurulmuş bir vakıf. bin dokuz yüz doksan sekizden bu yana da Kahramanmaraş'ta faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Biz doksan sekizden bu yana, yıla, bu, bu zamana kadar binlerce gönüllüye ulaştık. on beş binden çocuğa fazla çocuğumuza ulaştık. Her yılda yine aynı şekilde bin beş yüz çocuğumuza etkinlik veriyoruz. yüz yüz elli tane gönüllümüz geliyor. Onlarla beraber çalışmalar sürdürüyoruz. Bu şekilde.
Sema Hanım, şimdi yirmi yıl dediniz, tabii on yıldır da siz çalışıyorsunuz.
Evet.
Kahramanmaraş böyle bir e, Vakfın e, bir haber yani. Ben mesela benim haberim yoktu. E, niçin bu vakfı tanıtmak adına e, herhangi bir böyle bir etkinlikte işte basına duyurmak adına böyle bir teşebbüsünüz oldu mu?
Evet, biz e, Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı bağışlarla ayakta duran bir vakıf olduğu için e, yerelde halkımızdan da bağış talep ettik tabii ki, bu konularda destek istedik. Ancak çok olumlu cevaplar alamadık. Bizim isteğimiz de bu zaten. Kahramanmaraş'ta TEGV'i duyurmak. Yani bir TEGV var ve TEGV'i e, Kahramanmaraş'a mal etmek, kaybolmasını engellemek. Bizim e, yerelden, halktan desteğe ihtiyacımız var ama bunu bağış olarak yani.
Şimdi burada velilere tabii seslenmiş oluyorsunuz bir nebze de. Ee, çocukları e, mesela ben içeride gördüm, gerçekten mutlu oldum. Birbirinden dünya tatlısı çocuklar.
Evet.
Bir şeyler öğreniyorlar. İşte İngilizce öğreniyorlar, ne bileyim e, bilgisayar öğreniyorlar. E, bunlar kolay bir şey değil yani, gerçekten kolay değil. Peki veliler e, size nasıl müracaat etmeli çocuklarını gönderebilmek için?
En, en güzel yanı o aslında Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı'nın. Çünkü biz tamamen ücretsiziz. Ve e, buraya ilköğretim çağındaki çocuklar hem okul içi saatte, Milli Eğitim Müdürümüzün uygun gördüğü saatlerde, okul dışı saatlerde de veli muvaffakatnamesiyle buraya alıyoruz çocuklarımızı. Kişisel, sosyal, zihinsel gelişimini destekleyici aktivitelerimiz var. Biz tamamen ücretsiz, e, çocuklarımıza kendi malzemelerimizle veriyoruz. Velilerimiz kendileri bizi duydukça gelip kayıtlarını yaptırıyorlar. Biz de ayrıca okullara giderek vakıf tanıtımı gerçekleştiriyoruz. Uygun gören öğretmenlerimiz de velilerle buluşturuyorlar bizi, çocuk gönderiyor.
Ne kadar öğrencimiz var?
Şu anda benim altı yüzden fazla çocuğum var. E, iki yüz elli tanesi bireysel çocuk, diğerleri okul grupları. Okullara da bize gelemeyen çocuklara da biz gidiyoruz. Ayrıca şu anda Kahramanmaraş'ta bulunan diğer S T K'larla da bir e, yönetim platformu oluşturduk. İnşallah bunu da ilerleyen zamanlarda açıklayacağız. Da, e, bizim amacımız S T K'ların gücünü Kahramanmaraş'ta e, bir proje olarak gerçekleştirmek. Yani bir şeyler yapmak sivil halka.
Peki e, yer olarak altı yüz çocuk dediniz.
Sığmıyoruz.
E, sığmıyorsunuz.
Çok fazla talep geliyor velilerden. Her ne kadar bizi Kahramanmaraş'ta birçok kişi tanımasa da veliler tanıyorlar. Birçok veli tanıyor ve geliyorlar. Talepler çok yoğun, gönüllü yoğun. Çok fazla gönüllümüz var. Bizim mekan konusunda bağış almamız gerekiyor. Şu an bulunduğumuz mekanda e, isim verebiliyor muyum?
Tabii tabii verebilirsiniz.
E, Kipaş, şey, özür dilerim, Matesa sahibi Galip Çalık Beyefendi'nin bize vakfeylediği bir yer. Biz burada yıllardır duruyoruz. Çok teşekkür ederiz kendisine. Hiçbir şekilde ücret talep etmedi. Ancak artık sığmıyoruz ve biz daha bize uygun bir mekanlara taşınmak istiyoruz.
Sema Hanım, şimdi şöyle bir şey diyeyim ben. Ben mesela e, altı yüz çocuk.
Evet.
Al, bunların altı yüz de velisi diyelim ki annesi, babayı bir tarafa bırakalım, annesi. Etti bin iki yüz. Yani bir E, açık alanda bir etkinlik gibi bir şey yapsanız inanılmaz bir sayı, inanılmaz bir sayı ve ses getireceğine ben inanıyorum.
Bir ses getiririz, evet.
E, tabii buradan yetkililere ne söylemek istersiniz?
Şöyle, böyle bir vakıf Kahramanmaraş'ta açıldıysa bu vakfı Kahramanmaraş'ın çok güzel bir şekilde kullanmasını istiyoruz. Ancak bizim tek ihtiyacımız yerel destek. Bizi desteklerlerse, bizi görürlerse, bizi bizi bir tanırlarsa zaten eminim yerel yönetim benimle tanıştıktan sonra diyecek ki evet, Kahramanmaraş'ta T G V en iyi şekilde kullanılmasını sağlamalıyız diyecekler. Bizim mekan konusunda problemimiz var. Mekanda bize bağışçı istiyoruz.
Son sözünüzü almadan ben tabii sayın seyirciler sağ tarafta bir öğrenci velimiz var, bir anne var. Ee, önce bir sizi tanıyalım.
Ben Ayşe Erciyes, Ayşe Gümüşer İlköğretim Okulu'nda e, öğrencim var, Masal Erciyes. Dilek Hanım'ın sayesinde, Sema Hanım'ın sayesinde biz buraya geldik. Ve kızım çok memnun. Ben de istediğim gerçekten devlet büyüklerinden, özellikle e, belediye başkanımızdan ve ildeki, ben yabancıyım, buranın yabancısıyım ama aynen Maraş'ın daha kalkınması, daha iyi olabilmesi için böyle vakıfların daha çok ihtiyacı, ihtiyacı olan her şeyi yapmalarını istiyorum.
Yapılması lazım diyorsunuz.
Aynen.
Ee,
Maddi manevi destek.
çocuğunuzun buraya gelmesinden memnun musunuz?
Çok çok. Benim kızım mesela dün gece geç yatmasına rağmen hani Sema Hanım'ı ve buradaki ablaları hepsini o kadar çok seviyor ki bir öğrenci değil de hani buraya gelirken ki o heyecanı, o eğitim, hani okumayı çok seviyor. Okumak kendiyle ilgilenildiği için çok çok sevdiği için sabah erken erken aynen.
Ya biraz da özgüveni gelişmesi oluyor değil mi? Yani değişik arkadaşları tanıması.
Kendi başına aynen. Aynen, aynen. Çok iyi oluyor yani. Sadece bildiğim, dediğim gibi kısa bir sürede gelmemiz, biz geliyoruz. Mesela birkaç aydır biz Yozgatlıyız.
Aslen nerelisiniz?
Evet.
Burada görev icabı mı Kahramanmaraş'tasınız?
Ben kendim değil ama eşimden dolayı biz buradayız.
Anladım, anladım.
Ama dediğim gibi iyi ki de gelmişiz Sema Hanım'ın.
Tanımışız diyorsun.
Bilseydik aynen keşke hani geçen senelerde bilmiş olsaydık. Ve daha aynen aynen ve bu, bu, bu vakfa gerçekten güzel bir şeyler yapılması için de belediye başkanımızdan ve il büyüklerinden yardım bekliyoruz.
Daha önce. Daha. Evet Sema Hanım, mikrofon sizde.
Biz diyoruz ki bir çocuk değişir, Türkiye gelişir diyoruz ve e, yerel, yerel halkımızdan da, iş adamlarımızdan da, yerel yönetimlerimizden de destek bekliyoruz.
Aynen.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Evet, Kanal Maraş izleyicileri bugün e, ekibimizle birlikte e, TÜGEV'in, TÜGEV değil mi? Öyle mi? TEGEV, TEGEV diye geçiyor. E, geldik, çocuklarımızı gördük. Birbirinden tatlı ve Kahramanmaraş'ta e, gerçekten çok güzel bir hizmet. Yani her ne kadar e, Koç grubuna bağlı, Suna Hanım'a bağlı bir vakıf olsa da Kahramanmaraş'ta yaşayabilmesi için e, bu çocukların gelişimine biraz daha katkı verebilmek için yetkililerimizin, Büyükşehir Belediye Başkanımızın, Sayın Valimizin, milletvekillerimizin Bu konuya el atmasını rica ediyorum ben bir basın mensubu olarak. Yani altı yüz bugün altı yüz sayı, yarın bir gün bu bin olur, bin beş yüz olur ve gerçekten çok dar, kısıtlı imkanlarla çalışıyorlar. Galip Bey'e de, Galip Çalık Beyefendi'ye de ben buradan bir kez daha şükranlarımı iletiyorum. Kahramanmaraş'ta böyle bir e, vakfın yaşaması için böyle bir imkanı sunduğundan dolayı buradan da tabii Kanal Maraş ekibi olarak şükranlarımızı belirtiyoruz. Bu tür e, iş adamlarımızın, Hanifi Bey'in, Hanifi Öksüz'ün, Serdar Zabun'un, e, Mahmut Arıkan'ın, bunların da bu tür vakıflara destek olması adına el atmasını rica ediyorum ben. E, ben başarılar diliyorum Sema Hanım.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
E, biz Kanal Maraş olarak her zaman yanınızda olacağız.
İnşallah.
Her tür etkinliklerinizde bulunacağız ve e, ben inanıyorum ki bunu bir e, gündeme getireceğiz yani.
İnşallah. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Evet, Kanal Maraş izleyicileri bizi izlemeye devam edin.
Ay ya, biz ikiye gideceğiz.
Tamam, görüşürüz. Görüşürüz. Sağ olun.